Merhaba arkadaşlar. Evet, sütleğen dünya üzerinde 2000'den fazla türle temsil edilen bir aile, bir cins. Bilimsel adı Euphorbia. Şimdi şöyle göstereyim. Muhteşem bir süt çıkartır bu. Öyle sıra dışı bir süt. Az değil, bir damlası direkt yere bile damladı. Lateks kıvamında bir süt ve bu süt aşırı toksiktir. Daha önceki koyduğum video milyonlarca izlendi ve altında iki çeşit yorum vardı. Yorumların çoğu zehirlendim, hastanelik oldum, yeğenim hastanelik oldu, dedem hastanelik oldu. Hastanede 10 gün yattı, 5 gün yattı, kızardı, nefes problemi yaşadı. Anafilaksi dahil müthiş cilt tahrişine neden olabilecek, size hastanelik edebilecek düzeyde toksik bunun sütü. Alerjen aynı zamanda. Bazıları da yazmış ki dişine koy diş ağrın geçer, tadına sür basurun geçer. Sakın onlara inanmayın. Asla ama asla uzman denetimi olmadan, yani uzman derken saha uzmanı bile değil, hekim denetimi olmadan bu bitkiyi kullanmaya kalkmayın. Ciddi anlamda sonuçları olan alerjen etkiler verebiliyor. Bilginiz olsun. Söyledim mi bilmiyorum. Euphorbia'nın ya da diğer sütleğen türlerinin dünya üzerinde 2000'den fazla türü var. Çok güzel ama.